Şimdi bir yandan kızımı, yani Louisa'mı, köpeğimi tanıyorsunuz herhalde. Eğer takipçilerim tanıdıksa, yeni gelmediyseniz bu kanala benim köpeği tanıyorsunuz. Onu bir yandan tararken size de güzel bir video çekmek istiyorum. <clears throat> Şimdi size bu işin biraz özünden bahsedeyim. Ben bir süre pet kuaförde çalıştım. O yüzden köpek taramasını falan bilirim yani. Alıyorsunuz böyle bir fırça. Böyle telleri olacak. Tamam mı? Kaliteli bulursunuz zaten. Olmadı ben size belki bu videonun aşağısına link koyarım. Gidersiniz oradan satın alırsınız. Yavaş yavaş yapmak çok önemli. Bu hayvanın tenine şey olmadan, bakın kaşınıyor şu anda. Yaz geldi, çok fazla bunların kaşıntıları başlıyor. Çok fazla şey yapmamak önemli burada. Bastırmayın. Ama az da bastırırsanız bu sefer de düğümler açılmaz. O yüzden kararında yapmanız lazım. Hızlı hızlı yapın. Tabii ilk başta yavaş yavaş yapın. Alışmanız lazım. Düğümler hayvanı çok rahatsız eder. O yüzden böyle tüylü köpeğiniz varsa 2-3 günde bir taramanız kesinlikle şart yani. Ben mesela dün ya da ondan önceki gün taradım. Şimdi yine şuralar olmuş. Düğümleri oluşmuş. Bu köpek her zaman kaçmaya çalışacaktır. Canı yanıyor sanmayın. Aslında yani köpek şey olduğu için diyor ne oluyor ama. Bu hareketleri algılayamadığı için diyor ne oluyor acaba? Özellikle kıç bölgesini yaparken dikkatli yapın. Poodle'unuz varsa bacakları kaldırırken dikkatli yapın. Poodle'ların bacakları çok çabuk çıkıyor çünkü yerinden. O yüzden onu oturtmakla falan uğraşamazsınız. Eğer profesyonel değilseniz veya bir veteriner değilseniz.
Ayrıca taramak, bunların döküntülerini almak falan çok önemlidir. Yoksa evin her yerine tüy dökerler. Sıkıntı çıkar. Geceleri nefes alamazsınız falan böyle tüyden. Ciğerinize kaçar. Hatta kanser bile yapabilir. O yüzden taramak önemli. Mesela ben şu anda her yerini açtım. Sık tarandığı için köpek. Mesela bir hafta boyunca taramasaydım bunu açmam en az yarım saat sürerdi. Şimdi hemen açtım yani, her yeri açık. Göbeğinin altını yaparken çok dikkatli yapın. Oradaki cilt hemen kızarmaya yatkındır yani. Cildi kızartmadan. Bak, köpek bu bölgeden çok rahatsız oluyor. Dur kızım. Bu buraya gel. Hayır. Dur kızım. Aferin kızıma. Tamam, kuyruğuyla bitiriyoruz zaten, bitti, güzel. Tarandı. Şu kadar da tüy çıktı içinden. Üstünden daha doğrusu. Şöyle gösteriyorum. Bu kadar.